Altını çizeyim. Geçen derste Leibniz'in ilham ettiği bir iz üzerinde kalmıştık. Yani relativizmin farklı, yepyeni bir bizim açımızdan gerçekten bugün içinde yepyeni sayılabilecek, 300 yıl önce telaffuz edildiğine asla bakmayın çünkü tüketilmemiş bir mefhumla karşı karşıyayız. Şimdi ben birazcık konuyu hafifletmek bu seansta istiyorum. Ve bu bakış açısı ve relativizm nosyonunun daha gündelikleştirilebileceği bir çevre ve çerçeve oluşturmak istiyorum. Öyle bir şey sunmak istiyorum. Siz de hafifliğine riayet edin yani. İstediğiniz zaman kesip fikrinizi söyleyebilirsiniz. Çünkü izlenimler halinde gideceğim bu çerçevede. Birinci izlenim doğrudan doğruya estetiğe de açılabilecek bir şey. Bakış açısı mefhumu ya da görüş açısı mefhumu nerede işe yarar? Medyada yaradığı belli. Bunu biliyoruz ama medyanın da pek estetik bir tarafı yoktur. Yani televizyon dediğimiz şeyin ya da basın dediğimiz şeyin. Sanattan falan filan bahsederler ama yani Hulki Cevizoğlu'nun programında konuşan birisinin bakış açısında estetik olabilecek, estetiği içerebilecek herhangi bir görünüm bulmak olanaksız. Bakış açısının işe yaradığı, anlamamızda işe yaradığı şeylerden birisinin zarafet olduğunu düşünüyorum. Hiç yengeç gördünüz mü karada? Nasıl kötü yürüdüğünü ya da bir kuğunun nasıl kötü yürüdüğünü. Orada çok özel bir zarafet türü olduğuna dikkat edin karada yürüyüşün.
Hayvanların çoğu zaman insanlardan çok daha zarif yönleri vardır. Doğalarından gelen bir kedinin atlayışını düşünün, bir leoparın koşuşunu, bir ceylanın kaçışını. Çok özel bir zarafet vardır ve sanatta her zaman kaynaklık etmiş. İlham vermiş. Bir doğa zarafeti söz konusu. Peki yengeç gibi bir hayvan suda tümüyle kendi dünyasında bambaşka davranan ve kendine özgü o yengeç zarafetini taşıyan bir varlık karada acaba aynı zarafeti taşımıyor mu? Ya da taşımadığını söylediğimiz zaman ne söylemiş oluyoruz? Buna ikinci bir temayı yardıma çağırarak cevap verme konusunda bir önerim var. O da elbette filya, sevme, hoşlanma anlamında. Yani hafif anlamında. Filya, dostluk anlamında değil. Ama dostluğun başlangıcındaki bu ilk hoşlanma, karşılaşma halindeki bir filya temasından bahsediyorum. Hiçbir zaman öyle kendiliğinden güzel olan bir şeyi seviyor değiliz dikkat ederseniz. Kendisine yakınlık duyduğumuz, sempati duyduğumuz, bize bu izlenimi verecek şey de yani kendisiyle dostluk kuracağımız her şeyde şöyle bir başka dünyadanlık ya da bir tür beceriksizlik hali, bir tür tuhaflık olmazsa asla dostluk kurulamaz. Acıma demiyorum buna. Yani bu tür bir dikkati çekmenin acıma mekanizmasıyla, acıma afektiyle işlemediğinin altını çizmek isterim. Bu bir tür beceriksizlik karşısında, bir tür afallama, dezoryantasyon karşısında duyduğumuz belli bir duygu vardır ve bu doğrudan doğruya bizi şeye çeker. Yani o yöne doğru bir sevgi bağına, bir tür, bir nevi dostluk bağına çeker. Bunu yaşamayan var mı içinizde bilmiyorum. Yani Ya da sempati duyduğunuz, hoşlandığınız bir insan olabilir, bir hayvan olabilir, bilmiyorum. Sanki böyle bir duygunun önceden, böyle bir afektin önceden uyanması gerekirmiş gibi geliyor bana. Niye bunu söylüyorum? Bilmiyorum. Belki bir tür yaşam deneyimidir. <clears throat> Yengeçten bahsederek girmemin nedeni de o. Çünkü bir yengeç yürüyüşünde ya da bir kuğunun paytak paytak yürümesinde doğrudan doğruya estetik bir şey vardır. Ve bir tür hoşlanmayı davet eden bir şey vardır. Hafifçe şaşırtan bir yön vardır. Ve bu yönün ana formülünün başka bir dünya zarafeti diye tanımlanabileceğini söylemek isterdim. Leibniz de biliyorsunuz bu işte başka dünya, öteki dünyalar. Tabii ahiret anlamında öteki dünyalar değil. Olası mümkün dünyalarından bahsediyorum. Ve bu mümkün dünyaların eğer bir Leibniz'den bir estetik kuramı türetmek isteyen birisi varsa, işte tez yazarken falan yapabilirsiniz. Mutlaka mutlaka bu dünyaların içerisinde teknik olarak oluşturabilecek durumda olursunuz. Nasıl Adem'in ahlaki direnişi öte dünyalarda, öteki mümkün dünyalarda ifade oluyorsa, estetik duyumsayışta bu tür hoşlanmanın başlangıcı olan bir tür algı afekti de yine Leibniz'de bu öteki dünyalarda.